Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hileli Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Evet. Bugün sizinle birlikte az önce dediğim gibi Hileli Brawl Stars çekiyorum. Arkadaşlar ben sıfır çar kurdum. Size şöyle göstereyim. Şöyle üç yüz kupa. Kulübüm böyle. on beş bin kupalık çarımda kartlara çok az kaldı. O yüzden yeni bir çar kurdum. Hileli Brawl Stars'ta. Bugün sizlerle beraber Hileli Brawl Stars'ta maç atacağız. Şöyle savaş topunda başlayalım. Uzun zamandır video gelmedi. Bugün çekmeye karar verdim. Evet. Arkadaşlar bu, bu arada çok az abonemiz var. Lütfen abone olup like at, atın. Yani çok az abonemiz var. Onun için hemen videoyu durdurup abone olmadıysanız abone olup like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Evet, devam edelim. Tamam. Arkadaşlar siz de YouTube'a yazın Hileli Brawl Stars nasıl yüklenir çıkar. Siz de yükleyin, beraber sizinle oynayalım. Kulübümüze gelin. Kulübün adı Ensar Musab. Arada slash var. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Beraber sizinle birlikte kupa kasarız. Dostluk maçında Mortislerle ve atarız savaş topunda. Tabii yenildik. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar benim bu arada en sevdiğim Mortis dersleri, Mortis çok güzel. Bundan sonra da bir maç hiç kasmadığım bir karakterle oynayacağım. Evet. Arkadaşlar bu oyunda bu arada çok değişik aksesuarlar, yıldız güçleri falan var. Dynamike'ın ayısı var, ateş ediyor. Çok saçma. Girmiş. Tamam. Öldü. Hadi gol. Gol gelir mi? Tuttu şeyi. Hayır hayır, kaç kaç kaç.
Arkadaşlar çok iyi kaçtım arada. Arkadaşlar bu arada bir sonraki video yarın gelebilir. Bunu söyleyeyim. Bu arada. Uzun zamandır video atmamamın sebebi sınavımız var. Sınava çalışıyoruz biz de. Video atıyoruz. O yüzden video gelmiyordu. Bugün çekmeye karar verdik. Arkadaşlar bu kanalda ara sıra da ders çekip atabiliriz yani. Bazılarının işine yarar, bazılarının yaramaz ama bazılarının işine yarar. Hayır, hayır. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada kuzenim Eslem'in doğum gününe çok yaklaştık. Onun doğum günü olunca ona özel şarkı atacağız. Haberiniz olsun. Evet, hala sıfır sıfır. Pas at. Hayır, atamadım. Gol yedik ya. Neyse, bir şey olmaz. Mortis'imi ben direkt otuz beş rütbe yapmayı planlıyorum. Ama yapamam. Belki. Arkadaşlar ben Colette'le oynayacağım. Colette çok güzel. Şimdi ağır vergi mi yoksa ver, vergi zammı mı? Bence ağır vergi daha iyi arkadaşlar. Aksesuarda özveri tek var. Colette'e ben yeni aksesuar gelmeli. Gelirse çok güzel olur. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu oyunda karakter çıkarınca istediğiniz kostümle oynayabiliyorsunuz.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.